Dayanak dişin şekline bakacak olursak, preparasyon yalnızca diş eti marjini ile sınırlı değildir. Yeterli boşluk olmasını da sağlamamız gerekir. Bununla birlikte gereğinden fazla preparasyon kuronun dişten kolayca ayrılmasına neden olabilirken, yetersiz preparasyon da teknisyenin güzel bir renk elde etmesini zorlaştırabilir. Bu estetik açıdan hoş bir durum olmadığı gibi yetersiz malzeme kullanılması çatlamalara da neden olabilir. Dayanak dişin birinci, ikinci ve üçüncü yüzeylerinin şekillendirmede gerekli olduğunu düşünürsek, birinci yüzey undercut oluşturmaya meyillidir. Ama kuronu dişe yerleştirirken bu durumda da yaklaşık iki ila üç derecelik düzensiz bir taper açısı bu yerleştirme yönü için yeterli olacaktır. Kuron preparasyonunda vestibül alan şekillendirirken bu tür üç yüzeyli yapı göz önünde bulundurulmalıdır. Doğal dişlerin proksimal yüzeyine dikkatinizi çekmek istiyorum. Proksimal yüzeyde servikal bölge denildiğinde gözünüzün önüne bu şekilde hafif iç bükey yapılar getirin. Bu mavi alan dikkatlice şekillendirilmelidir. Aşındırarak iç bükey bir yapı oluşturmanıza gerek yoktur. Daha çok düz bir şekil vermeniz gerekir. Dikkatlice şekillendirerek interdental papillaya yer bırakmalısınız. Bu alan yeterince şekillendirilmezse yeterli boşluk da olmayacaktır. Bu da kron kenarının interdental papillaya nüfuz etmesine ve sıkıştırmasına neden olur. Bu durum papillayı düzleştirebilir veya daha az temizlenmesine neden olarak oral hijyeni bozar. Üreticiler çeşitli retraksiyon kordlarını öneriyor. Ancak ben genellikle bir milimetre veya bir virgül yirmi beş milimetre kullanıyorum. Daha derin sulkus alanlarında ise bir virgül yirmi beş milimetreyi kullanıyorum. Ancak çoğu durumda bir milimetreyi tercih ediyorum. Genellikle sıfır virgül iki milimetrelik kordla başlayıp diş eti sulkusunun daha derin bölgelerine yerleştiririm. Ardından ilk kordu özenle hizalayıp vestibül tarafta sonlandırırım. Bu en önemli kısımdır. Yani ölçü alırken ikinci kordu birincisinden farklı bir noktadan, interproksimal alandan başlayarak palatinal tarafa doğru daire çizerek ve ardından interproksimal alanda bitecek şekilde yerleştirmek.